Burası devletin başının olduğu yerdir. Edepsizlik edilmeye, susula.
Görür müsün paşa? Edep bu milletin gençlerinden silinmemişse hala bir ümit var demektir. Arzunuz nedir? Muradınız nedir?
İstikbalimizi isteriz.
İstikbali elinde tutan Allah'tır.
Hürriyet isteriz. Eşitlik isteriz. Kardeşlik isteriz.
Bunlar Fransızların size öğrettikleri. Siz ne istersiniz?
Konuşmak istiyoruz. Sizin söylediklerinizi değil, kendi fikirlerimizi söylemek istiyoruz.
Lakin Fransızların size öğrettiklerini söylüyorsunuz. Evlatlarım, karşınızda size gül bahçesi vaat eden, lakin elinde alevler bekleyen bir batı canavarı vardır. Siz bir gül almak için o bahçeye girdiğiniz vakit bir hastalık gibi o alevleri alacaksınız, bir salgın gibi memleketinize getireceksiniz. Memleketiniz yandıktan sonra o batı gelip sizi esir edecek.
Petrol arazilerini İngilizlere vermişsiniz.
Asker! Siz kulaklarınızı Batı'nın yalanlarına çevirmişsiniz. Ben bir karış toprak vermediğim gibi aksine petrol arazilerini sizin istikbaliniz için teminat altına aldım. Lakin görüyorum ki siz Batı'nın yalanlarına kulak kabarttıkça istikbalde bu arazileri koruyamayacaksınız. Sizlere ilk ve son kez söylüyorum. Bundan sonra mesuliyet sizindir. Size devletin siyasetini anlatıyorum. Bunu duyduktan sonra yalana inanan, namerde hizmet eden anasından emdiği sütü, ayağının bastığı vatan toprağını ziyan etmiş demektir. Evlatlarım, Berlin Kongresi'nde Osmanlı paylaşıldı. İngilizler ve Ruslar bu hususta anlaştı. Biz siyasetimizle onların oyunlarını başlarına yıkmaya azmettik. İngilizler Yunan'ı cepheye sürdü. Bize baş kaldıranları mahvettik.
Şimdi tek endişem evlatlarımı, sizleri benden almaları. Biz sizler için mektepler, mühendishaneler, tıbbiyeler açtık. İstikbalimizi küffara vermeyin diye cehd ettik. Şimdi siz bilin ki hakkımı helal etmiyorum. Beni lime lime etseler, evimi başıma yıksalar, evlatlarımı benden alsalar, hakkımı helal ederdim. Lakin devletime saldıranlara, mukaddesime saldıranlara, bunlara uyanlara hakkımı helal etmem. Helal etmiyorum. Bana Kızıl Sultan deselerdi, bana hakaret etselerdi, hakkımı helal ederdim. Lakin peygamberime hakaret etmek için oyun tertip edenlere hakkımı helal etmiyorum. Dini mübin İslam'a saldıranlara hakkımı helal etmiyorum. Beni fakir koysalar, bir lokma ekmeğe muhtaç etseler, hakkımı helal ederdim. Lakin milletimin rızkıyla oynayanlara, milletimin ekmeğine göz dikenlere hakkımı helal etmiyorum. Sizler bunu bilip Batı'nın uşağı, Batı'nın dili olursanız, devletinizi, dininizi, dilinizi, namusunuzu başınıza tac etmezseniz, hakkımı helal etmiyorum. Mukaddes emanete sahip çıkmazsanız, gençliğinizi şeytanın fısıldadıklarıyla geçirirseniz, hakkımı helal etmiyorum.